Kürşat! Oğlum! Oğlum! Kürşat! Neredesin oğlum, duymuyor musun beni? Lan çekil şuradan lan! Çekil! Kürşat! Kürşat oğlum duymuyor musun lan beni? Bir ses ver, baban geldi. Oğlum duymuyor musun? Bir ses ver! Bir ses ver, baban geldi. Lan, lan bırakın! Lan oğlum bırakın! Lan bırakın lan! Lan oğlum! Kürşat! Kürşat! Lan bırakın lan beni! Bırakın lan! Lan oğlum! Kürşat! Kürşat! Her şeyi anlatacağım sana. Sana her şeyi anlatmadan da gitmeyeceğim. Lan bırak!
Kürşat?
Lan oğlum bırak! Lan bırak! Kürşat! Oğlum sana her şeyi anlatacağım.
Tamam, hadi içeri gidelim.
Kürşat! Oğlum sana her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatmadan da gitmeyeceğim buradan. Lan bırak! Lan bırak! Geri bas lan! Geri bas lan!
Sakin ol.
Oğlum.
Sakin ol. Sakin. Sakin ol. Beş dakika vereceğim. Sadece beş dakika vereceğim sana. Eğer bir aşırılık yaparsan polisi çağırırım, işlem başlatırım.
Tamam. Söz. Söz.
Sakin.
Kürşat oğlum. Bak o kadın sana ne anlattı? Nasıl anlattı? Ben onu bilmiyorum ama ona inanma. Yalan söyledi sana. Yalancı o. Kürşat beni biliyor oğlum. Öyle ben kimseye durduk yere kötülük etmem. Yapmam. Ama işte gençtim o zaman. Sevdim o kadını. Çok sevdim oğlum. Hem de nasıl sevdim. Sevdalandım bildiğin. Aşık oldum oğlum, sevdalandım bildiğin. Sonra o da herhalde beni sever diye düşündüm. Sevmedi. Oğlum beni bırak. Seni sevmedi seni. Sevmedi seni. Ha, anlattım mı onu da? Elleriyle kendi öz oğlunu öldürmeye çalıştığını...
Pardon. Bir dakika Menderes Bey.
O yüzden hapis yattı işte, hapis yattı çıktı. Şimdi kararını sen vereceksin oğlum. Ya o seni öldürmeye çalışan kadına inanacaksın ya da babana inanacaksın. Kürşat, oğlum, hadi bir cevap ver. Oğlum, inanıyorsun değil mi bana? İnanıyorum babam desene Kürşat.
Kürşat. Bir dakika, bir dakika. Menderes Bey tamam. Oturur musunuz? Kürşat, kalk bakalım. Tamam. Beş dakikamız doldu. Gel bakalım.
Kürşat! Gitme. Baba, ben sana inanıyorum demeden gitme oğlum. Biliyordum oğlum. Bana inanacağını biliyordum oğlum.
Sen anneme kıydın. Ben de seni öldüreceğim.
Kürşat!
O anneme kıydı, ben de onu öldüreceğim lan.
Oğlum yapma oğlum.
Öldüreceğim lan onu. Öldüreceğim.
Oğlum o kadın yalancı o. İftira atıyor kadın. Ona niye inanıyorsun? İnan.
Sensin lan yalancı.
O yalancı.
Sensin yalancı.
Kürşat!
Anneme kıydı o.
Kürşat. Biz anneni bulduk. Kürşat, biz anneni bulduk. Başardık bunu. Bu çok daha önemli değil.
Hiç istemeyecek beni. İstemiyor da zaten. İstemeyecek.
İstemez olur mu o? Sadece ona birazcık zaman vermen lazım. Annen seni çok seviyor Kürşat. Annen seni dünyalar kadar çok seviyor.
Düşünsene. Bir gün gelmiş okul çıkışına. Sana bir tane bere örmüş mesela.
Ben bere takmam. Kafamı sıkarım.
Tamam. Atkı olsun o zaman. Olmaz mı? Bak düşün. Gelmiş okul çıkışına seni almaya. Ne renk olsun atkı?
Kırmızı.
Kırmızı atkını boynuna sarmış. Sen ona anlatıyorsun o gün okulda neler yaptığını. Ha? Ne kadar güzel bir hayal değil mi? Biz bunu seninle gerçek yapabiliriz. Anneni bulduğumuz gibi bu hayali de gerçek yapabiliriz Kürşat. Ben senin yanında olurum. İnan bana. Yapabiliriz bunu. Ama önce o elindekini ver bana. Hadi Kürşat.
Annem bunun yüzünden nefret ediyor benden.
Oğlum.
Bunun yüzünden.
Yapma. Yapma oğlum.
Oğlum deme lan bana. Oğlum deme.
Annen senden nefret etmiyor Kürşat. Annen. Annen seni çok seviyor. Sadece ona zaman vereceğiz, tamam mı? Ve şunu unutma. Senin suçun değil. Tamam mı? Senin suçun değil. Annen de bunu anlayacak. Ama zamanla senin suçun değil. Kürşat. Hadi gel. Hadi bırak. Gel. Gel. Tamam. Geçti. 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 Bak bakayım bana. Geçti. Tamam mı? Geçti. Oh. Oh. Oh.